Merhaba arkadaşlar. Bugün Stumble Guys oynuyoruz. Şu anda sesimi ilk defa duyduğunuzun farkındayım. Ee, ve bugün e, Stumble Guys oynayacağız ve aynı zamanda size Stumble Guys'daki karakterlerimi falan vesairedir bunları anlatacağım. Şimdi hazırsanız ilk baştan buradan biz e, bir karakterlerimize gelelim. Ya görmüş olduğunuz gibi burada bayağı bir karakterim var. Ee, aynı zamanda oyuna bir tane yeni bir event geldi. Rush Hour Legendary diye. Böyle farklı farklı etkinlikler falan geldi. Aynı zamanda turnuvalara geldiğimiz zaman turnuvalarda yeni bir turnuva var ama bu zaten bir yedi gün altı gün önce falan geldi. Ben o kadar çok fazla kasmıyorum turnuvalara. Yani kızmayın. Ve burada aynı zamanda bir tane Legendary Laser Dash adında bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ve arkadaşlar e, ya bilmiyorum yani ben daha önceden hiç Laser Legendary Laser Dash'i oynamadım. O yüzden arkadaşlar bugün Legendary Laser Dash'i oynayacağız. Ee, arkadaşlar ve eğer e, ya da neyse arkadaşlar, isterseniz bu videoyu beğenebilir veya like atabilirsiniz. Bu tamamen size kalan bir şey. Yani ben sizi zorlamıyorum. Siz kendi isteğinizle de atabilirsiniz. Ya çünkü ben diğerleri gibi olmak istemiyorum. Ya çünkü diğerleri sürekli like istiyor, abonelik istiyor. Ya siz isterseniz atın. Yani istiyorsanız ben gerek duymuyorum. Abi ben istemiyorum like atmak, abone olmak istemiyorum diyorsanız atmayabilirsiniz. Ya da be- beğenmek istiyorsanız beğenebilirsiniz. Çok uzattım arkadaşlar, neyse. Ve şimdi hemen buradan öncelikle bir karakterimizi seçelim. Hangi karakteri alacağız ona bir bakalım. Şimdi arkadaşlar ben buradan e, R L E dört yüz bir adında bir karakter var. Bu arada bir dahaki videoda yorumlara yazın hangi karakteri seçeyim Stumble Guys'la ilgili olarak. Ya bana yazın, harbiden bekliyorum. Ee, ne yazacaksınız yorumlarda. Tamam neyse. Şimdi hemen bunu seçiyorum. Animasyonlarımıza gelelim. Ee, buradan neyi alalım?
Yok, bu Surf Meme değil. Bu All Sweetie diye bir animasyon var. Ben bunu e, Looney Tunes Pass'ten ücretsiz bir şekilde aldım. Ben arkadaşlar bu arada oyuna para yatırmıyorum, onu söyleyeyim. Ya çünkü ben arkadaşlar bu oyuna çok fazla para yatırmak istemiyorum. Ya bu oyun çünkü çok pahalı. Ya bayağı pahalı bir oyun. Ya gerçekten, hatta size şeyleri de göstereyim, yani teklifleri de bir göstereyim. Ya baksanıza. Ya hele hele dur. Hele bakın şu tekliflere arkadaşlar. Ya bakın. Şu epik karakter şu, bakın şu babalar günü kutlu olsun diyor ya. Bu e, bile iki yüz lira arkadaşlar. Ya şu teklifi, mitik teklifi görseniz, aç, Akme teklifi mi diyor ne? E, şu mitik karakteri görseniz bakın altı yüz, üç yüz, üç yüz otuz. Ya arkadaşlar gerçekten bu aralar masraflar bayağı bir arttı. Yani artık yani yükselen masraflardan dolayı oyunu da artık oyunu da gerçekten artık fiyatları pahalandırmaya başladı. Önceden Stumble Guys'da teklifler çok ucuzdu arkadaşlar ama ben daha önceden Stumble Guys'da oynamadığım için o teklifleri, çarkları kaçırdım maalesef. Üzgünüm. Ama arkadaşlar ben Stumble Guys'a en son bir yıl önce başladım. Bir sekiz ay dokuz ay önce. Ya ben Stumble Guys'ı çok yeni oynayanlardanım. Ya çok ya böyle aşırı eski oynayan bir oyuncu olmadığım için. Ve arkadaşlar hatırlarsanız ya bilmiyorum o zaman e, ilk Stumble Pass miydi? Pass miydi bilmiyorum ama bir tane bir e, ne karakter vardı ya? Onu size bir göstereyim. Neredeydi? Heh. Şu Pixel Guy adında bir tane bir karakter eklenmişti. Galiba ilk Stumble Pass sezonunun e, ko kostümü müydü? Ya bilmiyorum, ben daha önceden Stumble Guys'taki spoilerları izlemedim. Ya bilmiyorum spoiler veriyorlar mı? Stumble Guys sitesine belki veriyorlardır ama ben o siteye çok bakmıyorum. Neyse. Şimdi aynı zamanda biz bir adımlarımızı da seçelim. Adımlarımız mal adımlarmış. <clears throat> Adımlarımız normal direkt oyunun ilk başlarındaki olan adımlar. Arkadaşlar ve bence bakın bu errorlu gözüküyor ya, bence biz buradan smoke alalım. Tamam o zaman. Şimdi arkadaşlar hemen buradan Legendary Laser Dash etkinliğini bir ne biz bir girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bilmiyorum bazı yerlere keser miyim? Bazı yerlere e, bilmiyorum galiba, herhalde keserim. Bilmiyorum, belki bir şekilde yapmaya çalışırım. Neyse arkadaşlar. Ee, evet. Şimdi arkadaşlar bu yanımızdaki de bir garip.
Ah be, vuramadım. Ya Stumble Guys, ben arkadaşlar birazcık ara verdim Stumble Guys'a. Artık çok oynamamaya başladım. Çünkü birazcık sıktı beni. Arkadaşlar bir de bu Legendary Laser Dash ya. Aşırı. Oo, dur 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 dur. Dur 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 dur. Arkadaşlar asıl zorluk şimdi geliyor. Oyunda asıl zorluk şimdi geliyor. Bak ne olur çok zor. Bak arkadaşlar bu arada ben bu haritada biraz iyiyim. Yani Laser Dash'te yani o kadar da iyi değilim ama gene de iyiyim. Abi öldüm ya. Arkadaşlar çok özür dilerim, maalesef öldüm. Ya ama yani oyun bayağı zor aslında. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben buraya bir geleceğim. Buradan birazcık bir oyun oynayalım. Gerçi bu ben buradaki herhalde bütün haritaların neredeyse hepsini oynadım diye hatırlıyorum ama şu haritayı bitiremedim. Şurada Art, Architect Yeti Heights. Bu yeni çıkmıştı, bitirdim. Böyle bazı etkinlikler var. Bu etkinlik sona ermiş. Şöyle tekli etkinlikte oynayacağım. Şöyle düello etkinliği falan diyor. Oynayalım. İki kişilik bir etkinlik bu arada bu. Oo. Hangi etkinlik geliyor? Oo, Laser Dash. Aa. Bir tane player denen bir oyuncu var. Seni vuramadım ki ya abi. Ya sana bir vursam. Abi adam, adam vallahi elenmedi. Kendini bir şey zannetme kankam. Bak şimdi bu adama. Abi salak bu. Arkadaşlar gördünüz mü adamı? Adam gerçekten salak arkadaşlar. Ee, Valla neyse. Arkadaşlar biz bu videoyu burada sonlandıralım. Eğer böyle daha fazla Stumble Guys videosunun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara eğer istiyorsanız gerçekten yazın. Ben de part ikisini çekerim. Gerçekten. Ee, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, aşağıdan yorumlara mutlaka bana e, yazmayı unutmayın. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.